Herkese merhabalar, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç tane renkten oluşan, yapımı oldukça kolay bir bebek battaniyesi tarifiyle yine karşınızdayım. Tığım üç milimetre arkadaşlar. Elinizin alışkın olduğu tığları da rahatlıkla kullanabilirsiniz. İp hakkında da hemen bir bilgi vermek istiyorum. Anti-peeling özelliğe sahip bebe yünleriyle rahatlıkla yapabilirsiniz. İstediğiniz markaları tercih edebilirsiniz. Evet, e, YouTube kanalıma abone olun lütfen. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Hemen model anlatımına başlayalım. Evet, Bismillah diyelim ve hemen başlayalım. Zincir yapımıyla battaniye modelimize başlıyoruz. Çok sıkı olmayacak şekilde zincirlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Burada bir bebek battaniyesi yapıyorsak ne kadar uzunlukta ve genişlikte istiyorsak ona göre zincirlerimizi ayarlamamız gerekmekte. Örneğin yüz santim eninde bir battaniye istiyorsanız arkadaşlar metreyle ölçelim. yüz santimden sonra ekstra ilave zincir yine yapalım. Modeli kurduktan sonra kesim yaparız. Fazla gelen kısmı. Ee, bol zincirle başlamanız avantajınız olacaktır. Ben şimdi bir miktar zincirlerimi uzatıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben bir miktar zincirlerimi uzattım. Fazla büyük bir model anlatmayacağım için benim için yeterli. Üstüne alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincir yuvasına batıyorum ve ikili trabzanla çıktım. Baştakini bir kabul ettim. Şu an iki tane trabzanım oluştu. Üçüncüyü yaptım. Yanına dördüncü trabzanımızı da yaptık. Hiç ara vermeden her zincir yuvasına batarak dört tane trabzanımız oluştu. Bunu da bir sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi dört tane zincir yapıyoruz. Ve aşağıdan da dört tane zincir sayarak üstüne aldım. bir, iki, üç, dördüncü yuvaya batıyorum. Buraya da tekrar iki kere de çıktım, trabzanımı yaptım. Üstüne alıyorum, hemen yanına iki kere de çıktım, ikinci trabzanımı yaptım. üç oldu ve dördüncü trabzanımı da yaptım.
Tekrar dört tane zincirimi çekiyorum. Üstüne aldım ve sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü yuvaya tekrar ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarımızı yapıyoruz. dört trabzan, burada dört tane boşluk. Şimdi dört boşluğumuzu yapacağız. Daha sonra dörtlü gruplarımızı yapacağız. Ve sona kadar bu şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi ufak bir model anlatacağım için beş tane grup yaptım. Burada da sizler de yaptıktan sonra battaniyenizde bir kenar arttıysa zinciriniz hemen bu şekilde kesebilirsiniz. Fazlalığı atıyoruz. Fazla zincirle başlamamızın dediğim gibi hiç zararı olmayacak. Buradan da çektiğimizde düğümümüz oluştu ve istediğimiz kurulumu gerçekleştirmiş olduk. Şimdi ben diğer rengime geçiyorum. Onun için sarı ipimi alacağım. Bunun içerisinden geçiriyorum. İp kopartmadan yapacağım. Sizler dilerseniz ip kopartarak da yapabilirsiniz ama böyle de çok kolay olacaktır. Burada hemen bir tane zincirle yeşil ipime sabitledim ve ters çevirdim. İlk başta yapmış olduğumuz trabzanın tepesine sık iğne ile sıkılaştırdım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Çünkü buradaki boşluğa geçeceğim için burada zincirim kastırma yapmaması gerekiyor. Üstüne aldım ve buradaki her zincirin içerisine trabzan yapacağız. Hemen başlayalım. Bu kısma geliyorum. Battım. Bu şekilde bakın bir, iki kere de çıktım. Üstüne aldım. Şimdi bir yanına bir, iki kere de çıktım. İlk başlangıç biraz sizi zorlayabilir belki ama daha sonra kolaylaşacak. İki kere de çıktım. üç oldu.
Ve dördüncüyü de yaptım. Bu şekilde şuradaki zincirlerimize trabzan yaptık. Bu da içinde kaldı, bakın kayboldu. Şimdi devam edeceğiz. Geçişlerde bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Buraya geçebilmek için şu kısma batacağız şimdi. Üstüne alıyoruz. Hemen şuradaki zincirime batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Üstüne aldım. Yanına üçüncü ve dördüncüyü de yapıp burayı bitiriyoruz. bir, iki, üç, dört zincir yaptık. Bu şekilde bu kısımlara da yapalım. Sonda buluşalım arkadaşlar. Aralarda dört zincir, dört tane trabzan. Evet, sona kadar yaptım arkadaşlar. Bu sondaki bitirmeyi de beraber yapalım. dört tane zincir yapıyoruz ve ilk baştaki zincirimizin üstüne batarak bu şekilde kapatıyoruz. İlk sıramız oluştu. Şimdi burada ben üçüncü rengime geçmek istiyorum. Diğer rengimi alıyorum, pembeyi. Bu da burada kalacak arkadaşlar. Bunu hemen şuradan zincirle sağlamlaştırdık ve çeviriyorum. Bu şekilde. İlk baştaki zincirin tepesine batarak trabzanın burada bir sık iğne yapıyorum. Şimdi bu aralara çalışacağız. Onu da nasıl yapacağız? bir, iki, üç zincir yapıyorum. Bir tane de sağlamlaştırdığım için dört sayalım. Üstüne aldım. Bu benim birinci trabzanım kabul ediyorum ve hemen buradaki yeşil olan trabzanın tepesine batarak ikili trabzanla yukarı çıktım. Şöyle. Üstüne aldım. Şimdi ikinciye üç oldu. Üstüne aldım. dört oldu. Şöyle. Baştakiyle dört kabul ettim. Arada yine dört zincir. Şimdi üstüne alıyorum ve bu kısma geldim. Buradaki ilk trabzanın tepesine battım. İkili trabzanla yukarı çıktım. Üstüne aldım. İkinci trabzanıma Üstüne aldım. Üçüncü trabzanın tepesine. Bu zincir arada kayboluyor. Üstüne aldım. Dördüncü. Şöyle tutayım. Şimdi zincirimizi yapıyoruz. Arada dört tane ve bu kısma geçiyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Sona kadar yapalım. Videomuz fazla uzamasın. O şekilde tekrar devam edelim. Sondaki geçişi de göstereyim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde sona kadar şöyle tutayım sizlere daha rahat görün. Yaparak sonda buluşalım. Sona kadar geldim. Bu sonda da dört tane yapacağız arkadaşlar ve ama dördüncüyü buradaki ilk sık iğnemizin içine batarak yapalım. Ve burada artık sıramız tamamlandı. Şöyle yine ben tutayım sizlere. Bu şekilde. Her sırada renk değiştirdiğim için şimdi bu kısma geldiğimde zaten direkt yeşil ipime geçiş yapıyorum. Ee, sarı burada kalıyor. Bakın renkler e, takip etmeksizin zaten önünüze çıkacak. Şimdi burada sıkılaştırıp şöyle çevireceğim. Şöyle. Evet, buraya geçtiğimde hemen ilk önce yapmam gereken sık iğnemi yapmak. Buraya geçiş yapacağım zaman beş zincir çekiyorum. Bu sırada yükseleceğim zaman ve buraya batacağım zaman üç ya da dört zincir yapın arkadaşlar. Elinizin sıkılığına göre. Benimkisi dörde denk gelmişti. Şimdi beş tane zincir yapıyorum. Çünkü uzaktaki olan boşluğa geçeceğim. Üstüne aldım. Buradaki ilk trabzanın tepesine batarak trabzanımı yaptım. Üstüne aldım. Yanındakine. Evet. Arada dört zincir. Üstüne alıyorum. Bundan sonrası hep aynı devam edecek. Ben e, videomu fazla uzatmamak adına kamera arkasında sizlere renk geçişlerinin nasıl olduğunu da gösterecek şekilde örmek istiyorum arkadaşlar. Daha iyi anlatabilirim. E, bu şekilde devam edeceksiniz. Her sırada rengi, önünüze gelen rengi aynı işlemi yapacaksınız. Şimdi sarıya doğru ilerliyoruz. Bu sıradan sonra zaten sarı denk gelecek. Bakın böyle devam ediyorum.
Aralarda dört zincir, aralarda dört trabzan şeklinde ilerliyorum. Sona geldiğimde dört zincir, buraya sabitliyorum. Burada bıraktım. Diğer ipimi aldım. Hızlı geçiyorum çünkü aynı işlemleri yapıyorum. Sadece yeni başlayan arkadaşlarımız takılmasınlar diye bu kısmı da göstereyim. Bu kısma geldikten sonra şuradaki ilk zincire batıyorum. Sabitliyorum. Dediğim gibi buradaki üç zincir ya da dört zinciri siz belirleyin elinize göre. Burada beş tane zincirle geçiş yapmıştık. Ama burada hemen dolgu yapacağımız için dört tane zincirimizi yaptık ve devam ediyoruz. Burayı dörde tamamladım. Tekrar dört zincir ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben videomu dediğim gibi fazla uzatmamak adına kamera arkasını örüp sizlere tekrar geleyim arkadaşlar ve en son bitiş kısmını da orada anlatayım. Evet arkadaşlar, ben bir miktar uzattım. Şimdi buradaki bitirme kısmını da sizlere nasıl bitireceğimizi, bir battaniye yapıyorsak nasıl tamamlayacağımızı göstermek istiyorum. En baştaki zincirime sık iğnemi de yaptım. Şimdi son sıramızda bu şekilde tüm trabzanların tepesine bir kere batıyoruz sık iğne şeklinde. Şimdi üstüne aldık. Burada boşluk oluşmaması adına şurada hemen ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Yarım sık iğne yapacağım. Şöyle üçünü tek seferde üstüne aldım. Üç tane ilmeğim oluyor. Üçünü tek seferde topluyorum. En son bitim kısmını bu şekilde yapıyoruz. Burayı da dörde tamamladım. Daha sonra buradaki kısma geldiğimde sadece sık iğne. Evet, buradaki boşluk kısmına geldiğimizde ise tekrar üstüne bir kere alıyorum. Buradaki ilk trabzanın tepesine batıyorum ve yarım sık iğne yapıyorum. Burada da dört tane yaptım. Bu şekilde bitim kısmını yapıyoruz. Daha sonra aynı işlemi sona kadar devam ettirelim.
Bu şekilde sona kadar buralarda yarım sık iğne, buralarda sık iğne şeklinde ben de bitirip tekrar sizlere tam anlamıyla göstereyim arkadaşlar. Ben son sıramızı da yaptım, tamamladım. Oldukça güzel oldu. Hemen arka kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Çift taraflı, her iki tarafında kullanabileceğiniz bir kolaylıkta ve güzellikte bir model oldu. Umarım sizler de memnun kaldınız. İstediğiniz şekilde büyütebilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer bir kenar uygulaması da yapmak istiyorsanız videomun sonuna oynatma listesi eklerim arkadaşlar. Bebek battaniye kenar modellerimden dilediğinizde uygulayabilirsiniz. E, videomu Google Trend aramalarda ve YouTube Trend aramalarda üst sıralarda olması adına beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. YouTube kanalıma abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.